Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır, güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Tekrar yeni ve güncel bir açılımla sizlerle birlikte olacağım. Ve şimdi yapacağım açılımda da anın enerjisinde duyman gerekenler neler konusunu işleyeceğiz. Bakalım şu anda neleri işitmeniz gerekiyor aklınızdaki insandan. İnşallah farkındalık dolu, size fayda getiren bir açılım olur. Bu niyetle bugünkü açılıma hemen başlamak istiyorum arkadaşlar. Şimdi öncelikle neleri bilmeniz gerekiyor hususunda kişinin ruh haliyle başlayalım diyorum ben. Bakalım aklınızdaki insanın genel durumu, ruh hali şu anda nasılmış bir bakalım. Evet, şöyle bir kendini attı. Tembellik kartı. Şöyle bir kendini attı arkadaşlar. Bakalım aklınızdaki insanın şu anda mevcut durumu nasılmış? Aklınızdaki insanın tembelliği şundan dolayı arkadaşlar. Biraz sanki böyle ulaşamadığı bir şeyler var. Ulaşamadığı, başaramadığı ya da dışarıda tutulduğu durumları var. Başka insanlar tarafından maruz kaldığı durumlar var. Biraz bunlarla ilgili tembellik yapıyor. Yani şunu söylüyor, diyor ki şu anda beni dışlıyorlar. Şu anda bir şeylerin dışında kalmak zorundayım ya da bir şeylere uzaktan bakmak zorundayım. Böyle olunca da çok fazla çaba sarf etmek istemiyorum. Zaten biliyorum ki sonuç alamayacağım. Biliyorum ki o şey benden uzak ya da o insan benden uzak ya da arada bir takım engeller var. O yüzden de hani böyle bir tembellik enerjisinde, bir bekleme enerjisinde, kendini geri alma enerjisinde olabilir. Tabii ki kendi bulunduğu şartlardan dolayı da arada böyle bir engel olmuş olabilir. Belki de kişinin kendi güncel yaşamıyla alakalı, eğitimiyle, ailesiyle ilgili mevcut koşulları da şu anda bir şeylere uzaktan bakmasına sebep oluyor olabilir. Ama bu kişinin kafasına takılı kalan, varmak istediği noktalar da var arkadaşlar. Özellikle kendine çok daha iyi bir yaşam çizebilmek adına çıtası yüksek olan biri. Fakat şu anda bir şeylere mesafeli yaklaşmalıyım. Bir şeylere uzaktan bakmalıyım. Çünkü zamanı değil de diyor olabilir. Yani zamanı değil, şartlar uygun değil.
Bir şeyler olgunlaşmamış ve bundan dolayı da kişi nasıl olsa olmayacak şeklinde ya da daha çok doğru zaman değil şeklinde kendini geriye çekiyor olabilir ve bir tembellik enerjisinde bulunabilir arkadaşlar. Ve bunun dışında kişinin gündeminde güven konuları var. Çok güvensiz biri aklınızdaki insan, güven teması onun için muazzam derecede önemli. İnsanlara karşı çok güvensiz enerjilerde. Sürekli kafasında soru işaretleri. Acaba beni kandırıyor mu? Acaba gerçekleri mi söylüyor? Acaba duygularında samimi mi şeklinde. Bunu mümkün olduğunca kontrol altına almaya çalışıyor. Mümkün olduğunca insanlara belli etmemeye çalışıyor. Kendi içinde yaşıyor ama gerçekten de hani kendi iç dünyasında insanlara güvenmekte çok zorlanan biri. Belki de kafasında kendi yazdığı senaryolara daha kolay inanan biri. Güven noktasında sıkıntılı bir insanla uğraşıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ve bu insan sırtındaki yükleri atabilmek için şu anda değişik olasılıkları düşünüyor. Değişik ne yapabilirim? Nasıl değişik bir adım atabilirim? Bu yük sizinle olan yükleri olabilir. Bu yük ailevi olabilir. Maddiyatla ilgili olabilir. Bunları aşabilmek adına, bunları sırtımdan atabilmek adına neler yapabilirim şeklinde biraz böyle kendini zorluyor. Ama dediğim gibi belli bir çizgide de kalmaya çalışıyor anladığım kadarıyla. Yani çizgisini bozmadan ya da işte esneyeceği konularda esnemeden, fedakarlık yapmadan böyle bir şeyleri göz önüne getiriyor. Şöyle yapsam ne olur? Ya da şöyle bir adım atsam bu adım bana nasıl geri döner şeklinde. Biraz da böyle kendi menfaatini, kendi iyiliğini düşünen bir havada. Çünkü hem maddi anlamda hem de manevi anlamda, duygu anlamında rahatlamak isteyen bir insan söz konusu. Fazlasıyla yüklerin altında ezildiğini söylüyor. Ve bunlar bana çok ağır geliyor. Artık bir çıkış yolu bulmak zorundayım. Bu benim sağlığımı da bozmaya başladı dediği bir dönemde. Ve arkadaşlar paylaşma enerjisi içinde anlık enerjilerde arkadaşlarıyla yoğun paylaşımları olabilir. Mesajlaşmalar, konuşmalar. Yine arkadaşlarıyla ortak işler yapıyor olabilir. Ortaklaşa vakit geçiriyor olabilirler. Birbirleriyle faydalı etkinliklerde bulunuyor olabilirler. Bu konuda gerçekten ciddi bir artış söz konusu. Ya da artış söz konusu olmasını istiyor da olabilir tabii ki. Çünkü şu anda paylaşım enerjisinde, yardım enerjisinde ve etrafındaki insanlarla da bunu yakalamış gibi gözüküyor. Bilinç düzeyinde aklınızdaki insan gerçekten de çok asi enerjilerde diyebilirim. Özgürlük onun için çok önemli. Asi, dik kafalı, sürekli benim dediğim olsun bir tablo çiziyor olabilir. Yaratılışında böyle bir özellik gözüküyor. Ve bu kişi Biraz evvel söylemiştim. Toplulukla yapılan şeyleri seviyor. Arkadaşlarla, çevreyle yapılan şeyleri seviyor. Dolayısıyla burada da sanki bir kutlama yapıyor gibi geldi bana. Yani sanki böyle el birliğiyle yapılan bir şey sonuçlanmış ya da yeni bir şeye adım atıyorlar. Böyle hepsinin katıldığı bir proje olur, hepsinin katıldığı bir tören olur, bir şey olur, iş olur. Bununla ilgili bu insan sanki böyle bir kutlama enerjisi içinde seviniyor. İşte birlikte bir şeyler açığa çıkardık, birbirimize destek oluyoruz, yardımcı oluyoruz şeklinde. Bu insanın mutlu bir tablo içinde olduğunu söyleyebilirim. Evet, aklınızdaki insanın ruh haliyle ilgili şu anda duymanız gerekenler bunlardı. Peki bu insanın size karşı duygularıyla ilgili duymanız gereken şeyler neler? Ben bir de şimdi buna bakmak istiyorum. Bakalım duygularla ilgili neleri işitmeniz gerekiyor arkadaşlar. Evet, haydi bakalım şuradan alalım. Beni dinleyen arkadaşımın aklındaki insan. Peki duygularla ilgili bize neler söylemek istersin? Bu arkadaşım şu an senden neleri duymalı? Neleri duymalı? Bir söyle bakalım. Kılıç ikilisi. İkilemlerim var ya da iki şey arasında kaldım. İki durum, iki insan arasında kaldım diyor olabilir. Tabii ki de detaylarını alacağız. Evet, bu arada dışarıdan gürültüler gelebilir arkadaşlar. Siz dikkatinizi bana verin mümkün olduğunca. Evet, haydi bakalım. Neyde ikilemde kalmış biliyor musunuz arkadaşlar? Tabii bir kısmı için ikinci bir kişi olabilir ya da bir kısmı için kafasını karıştıran, arada kaldığı bir başka durum olabilir ama burada net olarak verdiği şu, büyük ihtimalle de böyle gibi gözüküyor, böyle hissediyorum. Yardım konusu. Sizden yardım almak ve almamak arasında kalan bir insan görüyorum burada. Yani bu kişi acaba onun yardımını istesem mi? Acaba bu konuda bana yardımcı olabilir mi? Şeklinde düşünüyor. Bu ona akıl verme babında da olabilir. Bu ona maddi anlamda el uzatmak, yardım etmek durumu da olabilir. Çünkü ben burada bu insanın sizden çekindiğini görmekteyim arkadaşlar. Hem çekiniyor hem de bir yandan sizin ne kadar bolluk içinde olduğunuzu düşünüyor. Sizin ne kadar güzel kaynaklara, birikimlere, potansiyele sahip olduğunuzu düşünüyor. Dolayısıyla hani bu onun aklını çeliyor.
Yardım edersem kesin bana fayda sağlar, para anlamında da sağlayabilir, duygu anlamında da, destek anlamında da. Ama burada bir ikilem var. Çünkü sizden çekiniyor arkadaşlar. Ya aranızda yaşanan olaylardan dolayı bir çekinme durumu içinde ya da kendi fıtratından dolayı hani birilerinden kolayca yardım isteyebilen biri değilse bu da onu bu anlamda zorluyor olabilir. Ama şunu söylüyor: bir şekilde bu yardıma ihtiyacım var. Bir şekilde ellerimi tutmasını istiyorum. Ve bu şekilde ben pek çok şeyi aşacağımı düşünüyorum diyor. Tabii ki bu yardım sonrasında ikilemleri de ortadan kaldırabilir arkadaşlar. Yani belki şunu söylüyor: onun yardımını alırsam, çekinmeden ona bir şeyleri açıklarsam bana yardımcı olabilir ve bu da benim hayatımdaki çoğu ikilemi, çoğu kafa karışıklığını ve uzun süredir netleşemediğim konuları netleştirebilir de diyor olabilir. Yani burada belki sizi deneme babında da hani kafasında netleştiremediği durumlar varsa sizinle ilgili deneme babında da böyle bir talepte bulunabilir bir kısmı için ama bu azınlık olarak çok hissetmiyorum bunu. İlk söylediğim çok daha fazla hissettiğim durum arkadaşlar. Bunun dışında sizinle ilgili duygular dediğimizde bu kişi de size karşı bir cesarete gelme duygusu ile birlikte bir taraftan da pasif bir şekilde geride kalma güdüsü var, duygusu var. Bakın bu insan ikilemler insanı, bu insan çelişkiler insanı. Bu insan bir dakika istediğini diğer dakika istemeyebilir. Dolayısıyla hani bu tutarsız enerjileri size de geçiriyor olabilir ve burada gördüğüm kadarıyla adım atma, cesaretli olmak, mücadele etmek, sizin için bir şeyler yapma anlamında da bir tarafı diyor ki cesarete gelmelisin yoksa kaçtı kaçacak. Kuş uçtu uçacak, değil mi? Öyle bir tabir vardı. Ama bir tarafı da diyor ki potansiyelini kullanma, biraz daha bekle. Şimdi burada kişi beklemekle bir anda cesarete gelmek arasında kalmış gibi gözüküyor. Bir tarafı sizi kaybedeceğini düşünüyor, bir tarafı da belki de bir takım konularla ilgili emin olabilmek babında kendini geriye çekiyor. Ama bildiği tek şey arkadaşlar, sizin ona gerçekten yol gösterebilecek, bakın rehberlik kartı çıktı. Ona yol gösterebilecek, rehberlik edebilecek, öncülük edebilecek, pek çok anlamda kendisini geliştirmesine yardımcı olabilecek potansiyelde bir insan oluşunuz. Dolayısıyla bu anlamda kişi sizin için mücadele etmek, daha cesur olmak gerektiğinin farkında. Yani bu cesareti kazanamazsam belki de tamamıyla onu kaybedeceğim. Belki de bu işin dönüşü olmayacak noktasına da gelmiş. Ama yine de onun frenlemesine, kendini durdurmasına sebep olan durumları var arkadaşlar. Yani kafa karışıklığı çok olan bir insan gördüğüm kadarıyla. O yüzden de arada çok güzel bir potansiyel olduğunu düşünüyor. Artı kendisinin bu ilişki için ciddi anlamda Yapabileceği şeylerin fazla olduğunu düşünüyor. Ama bunlara rağmen dediğim gibi geri planda kalmayı tercih ediyor olabilir. Duygularını ifade etmiyor olabilir, yapacaklarını yapmıyor olabilir ve harekete geçmiyor olabilir arkadaşlar. Sanki böyle bir bekleme durumunda ama dediğim gibi açıkçası yolunu bulmak isteyen bir insan görüyorum. Ve bunun da cesur olduğu takdirde olabileceğini düşünüyor. Mücadele ederse olabileceğini, bu ilişkinin tatminkar bir boyuta ulaşacağını düşünüyor diyebilirim. Ve bunun dışında da arkadaşlar, eğer siz bu kişiden ayrıldıysanız ya da arada gerçekten hani kule kartı ile birlikte yıkılan, değişen, dönüşen noktalar olduysa bu kişide çok yoğun bir farkındalık açığa çıkmış. Ve bu farkındalık neyi ortaya çıkarmış biliyor musunuz? Bakın aşıklar. Bu kişi size aşık olduğunu, bu kişi size karşı aslında öyle eften püften değil, gerçek anlamda bir duygusunun olduğunu anlamış arkadaşlar. Belki de bu duygudan kaçıyordu ama bu duyguya ulaşabilmesi için belki de bir şeylerin kırılıp dökülmesi gerekiyordu. Belki de bu kişinin güncelinde bir şeylerin kırılıp dökülmesi gerekiyordu. Aradığı kişiyi bulamamak, etrafında size benzeyen biri daha olmaması vesaire vesaire. Ya da bu insanın aradığı pek çok özelliğin sizde oluşu. Yani bunları başkasında belki aradı, bulamadı. Bakın bunlar da olabilir. Ve bu onu bir farkındalığa götürmüş. Artık her şeye çok daha net bir gözlükle bakabiliyor. Bu da nedir biliyor musunuz? Bakın aşıklar, aşk duygusu. Bu kişi bu konuda bir farkındalık kazanmış. Yani kendi kendine şöyle söylüyor olabilir. Hani nasıl bu kadar zaman bu duygudan kaçtım ya da nasıl bunun farkına varamadım? Oysa ki ben düpedüz ona aşıkmışım. Ben düpedüz ona bir şeyler hissediyormuşum. Belki onu kırıp dökerken bile bu duyguyla yapıyormuşum diyor olabilir arkadaşlar. Yani burada biraz böyle karmaşık bir insan söz konusu ve yeni yeni duygularının farkındalığına varan, bir şeyleri idrak eden bir insan söz konusu diyebilirim. Ve bu kişi büyük ihtimalle sizin için savaşacak arkadaşlar. Bakın burada savaşma kartını ikinci kez verdi. Mücadele kartını ikinci kez verdi. Ama burada bu sefer kupa prensiyle verdi. Yani burada bir küçük de adım olsa size gelecek. Duygusal bir ifade, güzel bir kelime, güzel bir cümle bu insandan duyabilirsiniz. Duygu barındıran. Bugüne kadar böyle çok mekanik konuşmalar, soğuk konuşmalar geçtiyse, yüzeysel geçtiyse bu saatten sonra duygu ifadeleri bulabilirsiniz bu insanın cümlelerinde. Çünkü bu kişi bu ilişkiye dair bir kez daha düşünüyor. Bir kez daha gözden geçiriyor sürecinizi. Sizi, sizin özelliklerinizi, arada yaşananları, Neden yaşandı, neden bu hale geldi? Tekrar tekrar baştan böyle başa sara sara düşünen bir insan görüyorum. Dolayısıyla bakış açısını değiştirmek konusunda bu insanın niyetli olduğunu görmekteyim. Bu da çok güzel bir şey. Çünkü hiçbir şey için geç kalınmış değildir. Eğer insanlar isterlerse ve bakış açıları değişirse, ki bu kişinin yapması gereken bir şey. Biz hiçbir zaman bir başka insanın bakış açısını çok fazla değiştiremeyiz. Belki etkili oluruz ama değiştirmemiz çok da mümkün olmayabilir. Kişinin gönüllü olması gerekiyor. Dolayısıyla ben burada kendi isteğiyle bakış açısını değiştirmek isteyen, yeniden bu ilişki üzerine çalışmak ve düşünmek isteyen bir insan görüyorum. Ben diyor savaşmak istiyorum, savaşmak istiyorum. Dolayısıyla böyle niyetlere gelmiş ki zaten kader çarkı burada sizin ilişkinizin devamının geleceğini anlatır arkadaşlar. Yarıda kalan bir ilişki ise bu ilişki mutlak devam edecek gibi gözüküyor. Çünkü bu insan sizi kıskanıyor. Bakın bunu da söyleyeyim. Duygularda çok yoğun bir kıskançlık var. Bu kıskançlıkta güzellikle ilgili verdi arkadaşlar. Yani bir kısmınızın dış güzelliğini çok fazla kıskanıyor olabilir. Bir kısmınızın ruhsal güzelliğini çok kıskanıyor olabilir. Bir kısmınız için sahip olduğunuz güzellikler ile ilgili olabilir. Ve şöyle söylüyor, diyor ki güzel ve zarif. O kadar güzel ve zarif ki bununla gurur duyması gereken bir insan. Ve bu benim ona çok daha fazla çekilmeme sebep oluyor. Ve ben bu konuda çok cimri enerjilerdeyim. Yani asla onu kimseyle paylaşmak istemiyorum. Yani burada kaybetmek istemiyor arkadaşlar. Bir başkasının sizin hayatınıza girmesini istemiyor belki. Ve bu anlamda da hani o benim olsun, o kendini bana saklasın mantığında bir insan görüyorum burada. Ve bu şekilde de ben bu insanın sizin için mücadele edeceğini görmekteyim. Kartların kombinasyonunda bunlar karşımıza çıkıyor. Evet, inşallah da tüm arkadaşlarım için böyle olsun diyorum. Tabii ki de değiyorsa, karşımızdaki insanlar buna değiyorsa her zaman mücadele etmekte fayda var arkadaşlar. Önemli olan iyi niyet ve samimiyet. Bunlar varsa her zaman mücadele edilir. İnşallah herkes için en hayırlısı olsun. Evet, manevi mesajımız şöyle geldi. Gerçek değerini sen keşfedene dek bu yolculuğunda sürer. Yolu bırakma sen. İşaretleri takip et. Şikayet eden kaybeder. Ruhunu şükür ile yükselt. Değerini sadece sen belirlersin. Kimseden onay bekleme. Kimden değer beklersen bekle. Onayını sadece kendinden bekle. Onayı sen kendine verdiğinde değerinin arttığını da göreceksin. Dışarıda aranan her mutluluk hem sahte, hem yanıltıcı, hem geçici. Özde ve içte aranan her şey geliştirici dedi.
Evet, şuradan da alalım bakalım ne diyecek. Ailenizin sevgisi dedi. Anneniz ve babanız ne olursa olsun sizi ellerinden geldiği kadar çok sevecekler, seviyorlar dedi. Ve Rumi'den de bir kart alalım. Rumi de yıldız dedi. Güzel, olumlu bir kartla kapanışı yapıyoruz. Aşk Allah'ın gizemlerinin usturlabıdır dedi. Yıldız kartında dengelenme vardır arkadaşlar. Ruhsal anlamda ve maddi anlamda bir dengelenme vardır. Ve tabii ki de bir takım dileklerin ve isteklerin gerçeğe dönüşmesi durumu da vardır. Umarım tüm arkadaşlarım için böyle olur. Evet, şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok ama çok iyi bakmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere.